Herkese selamlar. Bootstrap 5 eğitim setimizin 61. dersiyle birlikteyiz. Geçen ders sıfırdan bir site yapmaya başlamıştık. Bu derste de devam edeceğiz ve bir navbar oluşturacağız. Çünkü bir menüye ihtiyacımız var. Geçen ders şu şekilde kodlarımızı oluşturmuştuk. Metaları oluşturmuştuk. Şöyle import URL diyerek tüm CSS'lerimizi all CSS'in içerisinde çekmiştik ve all CSS'ten çekip kullanacaktık. Şöyle all CSS'te Google fontumuz vardı. Bootstrap ikonumuz buradaydı. Bootstrap CSS dosyamız buradaydı. Ekstradan oluşturduğumuz CSS'i buradan çekecektik. Lakin çekemedik çünkü live server bu komutları görmüyordu. Bu yüzden biz de ne yaptık? Gelip şuradan ekstra CSS'i linkle çektik. Site bittikten sonra bunu da all CSS'in içerisine ekleriz. Geldik, bir header oluşturduk. Şöyle header'ın nasıl göründüğüne bir bakın. Şöyle görünüyordu. Şimdi bir navbar oluşturmaya hızlıca başlayalım. Navbar'ı header'ın üzerine oluşturacağım. Navigasyon etiketimizi HTML5'teki navigasyon etiketini kullandık ve ben yorumlar yazmak istedim. Nerede başlıyor, nerede bitiyor görelim çünkü işler iyice karışabilir. Burada header'ın başlayıp bittiği yeri de gösterdim yorum olarak. Navigasyonumuz için bir navbar. Large ve üstü ekranlarda farklı. Large'ın altına düştüğünde toggler butonum açılacak ve artık bir açılır menü şeklinde oluşacak. Navbar olarak koyu bir navbar tercih ettim. Fixed top dedim. Yukarıdan aşağı indikçe navbarım da benimle beraber gelsin. Burada bir ID verdik ve birazdan JavaScript ile bu navbarda bir özelleştirmeye gideceğiz. Hızlı bir şekilde logomuzun olacağı kısmı oluşturuyorum. Bir link oluşturdum ve burada linkim nereye gidiyor onu belirteceğim. Page body adında ID'ye gidecek. Page body'yi nerede yapacağız? Şurada yapacağız. Bu body'ye bir page body isminde bir ID vereceğim ve ben burada ana sayfama tıkladığımda aslında yukarıya çekeceğim. Bu tarafa doğru, yukarıya doğru süzülecek. Çünkü ben tüm siteyi aşağıya süzülme ve yukarı süzülme şeklinde yapacağım. Farklı farklı sayfalara göndermeyeceğiz. Şimdi burada navbar brand olduğunu söyledik. Text uppercase, yani büyük harfle yaz dedik. Hızlı bir şekilde baktığımızda şöyle new design diye logomuz, herhangi bir logo resmi yerine bir yazıyı tercih ettik. Ana sayfa linki olarak kullanacağız. Ancak burada şunu da yapmam gerekiyor sanırım. Bootstrap'i de burada çekeyim çünkü kodları göremiyorum. Benim kullandığım eklenti yüzünden kodlar hızlıca gelmiyor. Kodlar hızlıca gelmediği için ben de hızlıca tamamlayarak kodları yazamıyorum. Bu yüzden sanırım şöyle yapsak daha iyi olacak. Bunu da şurada link olarak çekeyim. Proje bittiğinde all CSS'e ekleriz. Şuradan all CSS'ten de core, yani çekirdek bootstrap'i kapatıyorum. Eklentilerin bunu görmemesi çok üzücü.
Buton oluşturdum. Eğer şurada navbar expand large dedim ya, eğer large ekranın altına inerse şu buton gözükecek. Nedir bu buton? Navbar toggler. Ben burada bir off canvas oluşturdum. Dedim ki bu buton ne görevinde kullanılacak? Off canvas görevinde kullanılacak. Data bootstrap target. Tamam, ben tıklandığımda neyi açacağım diyor. Diyorum ki my navbar ID'li nesneyi açacaksın. Peki ekran okuyucu ve benzeri teknolojiler için de bunun neyi kontrol ettiğini belirtiyorum. Aria label ile buna bir açıklama veriyorum ekran okuyucular için ve ekran okuyucu bana soruyor. Bu açık mı diyor. Hayır, menüm henüz açık değil. Sen tıkladıktan sonra açılacak diyorum. Ve burada da toggler ikonunu ekliyorum. Bootstrap'in benden istediği şey bu. Hemen gözlemleyelim. Şuradan bakın, şurada butonum oluştu. Bunu bir container'ın içerisine alırsam daha güzel görünecektir. Container diyorum. Şurada container'ımı kapatıyorum en alt. Evet, şu an ortaya çektik. Eğer burasını küçültürsek, bakın large'ın altına düştüğü anda şurada toggler butonumu görüyorsunuz. Şimdi Canvas'ımı kodlamanın zamanı. Tıkladığımda Canvas'ımın açılmasını istiyorsam Canvas'ımı kodlamaya başlayayım. Off Canvas oluşturdum ve sayfanın neresinde görünecek? Sağda görünecek dedim. İlk önce ekran okuyuculardan gizlemek için tab index -1 yaptım. Çünkü ilk başta görünmeyecek zaten. My navbar ID'sine sahip olduğunu belirttim. Çünkü bu buton neyi açacaktı? My navbar ID'sini açacaktı. O halde buraya gelip şurada data bootstrap target'a verdim. Yani hedefin neresi dedim. Hedefim şu nesneyi açman dedim. Böylelikle buradaki canvas'ı açacak. Aria label LED ile bir ekran okuyucular için bir bağlantı kurmam lazım. Diyorum ki bu my label ID'sine bağlı bu canvas. Neymiş bu? Şuradaki başlığa bağlı. Menü başlığının ID'sini gelip şuna veriyoruz. Daha sonra off canvas'ın içerisinde off canvas header ve off canvas body adında iki adet class atıyorum. Ve bu division'lar içerisinde işlem yapacağım. Header'ın içerisinde off canvas title adında bir başlık ve kapat butonu. Kapat butonu için bu JavaScript'i tetiklemesi için data bootstrap dismiss off canvas diyorduk. Burası kapat butonu için button close class'ını kullanıyorduk Bootstrap'te. Aria label ile de herhangi bir metin yazmadığımız için ekran okuyucu kullananlara bunun ne olduğunu anlatmamız gerekiyor. Kapat dedik aria label ile. Tamam, off canvas body'nin içerisine bir unordered list oluşturuyorum. Bunun bir navbar nav olduğunu belirtiyorum. Justify content end ile sağda olması gerektiğini belirtiyorum. Neyse, bunu sileyim, birazdan ekleyelim. Büyük harflerle olması gerekiyor. Şu ms auto'yu da sileyim. Ne olduğunu görün. Padding ya y ekseninde padding veriyorum. Large ve üstü ekranlarda 2 birim veriyorum. Birazdan flex grow'da 1 dedim. Bunları birazdan verelim aslında, nasıl olduğunu birazdan görün.
5 adet liste oluşturdum ve bunların class'ının nav item olduğunu belirttim. Sonra linkler oluşturdum ve linklerin class'larında nav link olduklarını belirttim. Sonra services, portfolio, about, team ve contact adındaki ID'lere gideceklerini belirttim. Bunları ilerleyen derslerde yapacağız. Yani buraya tıklanınca aşağıya doğru kayacak site. Hızlıca bunların Türkçe isimlerini de vereyim. Servisler, portföy, hakkımızda, ekip ve iletişim olmak üzere burada görünecekler. Tabii şimdilik görünmüyorlar. Niçin? CSS ile düzeltmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde CSS'lerini kodlayalım. Main navbarımıza, neresiydi main navbar? Şurasıydı. Navigasyonumuza ilk önce yukarıdan bir boşluk bir rem, alttan boşluk bir rem, bir de bir arka plan rengi verdik. Şurada. Devam ediyorum kodlamaya. Navbar brandimize, yani logomuzun olduğu bölüme, aslında şurada logomuzun isminin olduğu yere ben herhangi bir resim atmadım. İsim olarak bıraktım. Orada bazı ayarlamalar yapacağım. Rengini kırmızıya dönüştürüyorum. Burada font family Montserrat yaptım. Font weight kalınlığını ayarladım ve harfler arasında boşluğu ayarladım. 0.0663 em dedim. Buradaki ayarlamalarla siz istediğiniz şekilde oynayacaksınız. Kapatıyorum. Bir sıkıntı oluştu. Tekrardan gelip buradan Live Server'ı açıyorum. Evet, şu şekilde bir görüntü oluştu. Az önce Live Server'dan dolayı görüntümüz net olarak gelmiyordu. Şu şekilde New Design, servisler, portföy, hakkımızda, ekip, iletişim vesaire hepsi geldi. Güzel. Ben burada az önce ne demiştim size? Margin Start Auto diyeceğim. Şunu bir kaldırayım. Kendini sağda konumlandırdı. Şurada harfler arasında gördüğünüz üzere birazcık boşluk bıraktık ve kırmızı rengini verdik. Arka planı şurada şöyle bir background color vermiştik main navbar'ın. Hemen gelip buradaki linklerimize CSS verelim. Oralara da dokunalım. Burada diyorum ki main navbar ID'nin içerisine gir. Oradaki navbar nav'ın içerisine gir. Nav item'lardaki nav linkleri değiştir. Nasıl değiştirecek? Font family Montserrat yap diyorum. Font size boyutunu 1 rem yap. Rengini beyazlaştır ve harfler arasındaki 0.06 em boşluklar bırak. Ctrl S'e tıkladıktan sonra kontrol edelim. Evet. Şu gördüğünüz linklere dönüştü. Ancak yeterli değil. Ben gelip hover olayını da düzenlemem lazım. O halde gelip şunu bir kopyalayayım. Şuraya yapıştırıyorum.
Geldim, diyorum ki linklerimin aktif olanlarına ve linklerimin hover, yani üzerine geldiğimizde bu pseudo class'larını kullanarak rengini şu şekilde bir renge sok. Ben bunu dersten önce belirledim. Tabii siz istediğiniz renklere kavuşturabilirsiniz. Ben bu renkleri uygun gördüm. Bakın şöyle gayet güzel bir renk oldu bence. Şurayı da kırmızı tercih ettim. Siz siyahla uyumlu başka bir renkte tercih edebilirdiniz. Şimdi gelelim bakalım mobilde nasıl duracak ve mobilde değiştirmemiz gereken kısımlar var. Bakın şöyle gayet kötü. Mobilde değiştirmemiz gerekiyor. Large'ın altında farklı, large'ın üstünde farklı bir şekilde gözüksün istiyorum. O halde gelip kodlamamıza devam edelim ekstra CSS'le. Şimdi maksimum genişlik 991. Large ekranların altında olanlarda yine bir kodlama yapmamız lazım. Bakın diyorum ki main navbar ID'li navbarımın içerisindeki item'ın içerisinde, yani listelerimin içerisindeki linklere gel ve onun rengini bir siyah ton olan 21, 25, 29'a boya. Ne zaman? Large'ın altında boya. Niçin large'ın altında boyadık? Çünkü az önce gördüğünüz üzere large'ın altında görünmüyordu. Bakın şuraya tıkladığımızda şuralar beyaz görünmüyordu. Görünmesi için buna ihtiyacımız var. Bakın bunu tekrardan yoruma alayım. Şöyle kontrol edelim. Bakın gitti. Bunları koyulaştırmamız gerekiyor. O halde diyorum ki large'ın altında ekranlarda bunu koyulaştır. Evet, şu şekilde koyu bir halde gelsin. Güzel. Evet. Şu şekilde large'ın altında benim navbarımın arka planını şu şekilde griye boyuyor. Bunu ben istiyorum. Bu güzel. Ancak large'ın üzerine çıktığı anda ben arka planının şu şekilde koyu olmasını istemiyorum. Arka planın saydam olmasını istiyorum. Daha farklı bir CSS uygulanmasını istiyorum. O halde geleceğim. Şurada bakın minimum genişliği 992 piksel. Yani large ve üstü ekranlarda tekrardan kodlamamı yapacağım. Main navbarıma geliyorum ve diyorum ki padding top 1.5 rem. Şurada padding top 1.5 rem, padding bottom 1.5 rem, border kenarlık istemiyorum. Arka planı transparan olsun ve bir transition geçiş oluşturuyorum. Padding top'ı 0.3 saniye easy in out, padding bottom'ı 0.3 saniyede easy in out yaparak bir transition ver diyorum. Bu şekilde oluşturdum. Bakalım neye dönüştü? Gördüğünüz üzere bakın Shift F5 ile ben buraya geldiğimde yukarıdan hafif bir transition gerçekleşti. Aslında şurayı görmeniz için şöyle de yapabilirdik. Bakın index.html'e geliyorum. Şurada header'ın hemen altında bir paragraf oluşturalım. Ve buna da lorem çarpı 80 diyelim. Tab tuşuna basıyorum. Lorem ipsumları kullanalım. Bakın şuraya geldik.
Evet. Bakın. Biz navbarımızı fixed yaptığımız için aşağıya doğru gel diyoruz. Ancak gördüğünüz üzere aşağıya doğru geldiğinde herhangi bir transparanlık olduğu için hiç de göze güzel görünmüyor. Bakın şurada menülerim gayet kötü duruyor. Bu yüzden aşağı doğru çektiğimiz anda şu transparanlığı elinden alıp şuna dönüştürmek istiyorum. Bakın large'ın altına geldiğinde arka plan şu şekilde hafif gri'nin kapalı bir tonu oluyordu ya. Buna dönüştürmek istiyorum. Şuraya geldiğimde düzgün bir şekilde çalışıyor. Ancak large'ın üstünde şöyle yine güzel duruyor böyle. Ancak ben aşağıya doğru geldiğim zaman burası güzel görünmeyecek. Bu yüzden aşağı doğru geldiğim anda değiştireceğim. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım. Extra.css'e geliyorum. Burada transition'ımı verdim. Diğer tarayıcılarla da uyumlu olacak şekilde ayarladım. Hemen gelip navbar brand'i ayarlayalım. Navbar brand'ime, yani aslında logomun olması gereken şu, bakın New Design kısmına bir efekt verdik. Yani bir geçiş oluşturduk. Bunun font size üzerinden bir geçiş olması gerektiğini belirttik. 0.3 saniyede ease in out uyguladık. Font size'ını 1.5 rem olarak ayarladık bunu. Evet, son derece şık bir şekilde dönüşmeye başladı. Devam ediyorum. Large ve üstü ekranlarda devam edeceğim. Geliyorum, diyorum ki benim listelerim neydi? Nav item'dı. Bakın nav item listelerimin her birine sağdan bir remlik bir boşluk bırak. Önce şunu bir küçültelim. Aslında kodları şöyle yazarsak çok daha mantıklı olacaktır. Ne yaptığımızı göreceksiniz. Birazdan Ctrl S'e tıkladığımda şuraya dikkat edin. Ctrl S'e tıkladığımda bakın aralarında bir remlik boşluk bıraktı. Çok daha güzel bir görüntü oluştu. Ancak iletişimin de sağına bir remlik boşluk bıraktı ki biz bunu istemiyoruz. Çünkü hemen sağında herhangi bir şey yok. Herhangi bir yazı yok. Herhangi bir menü listesi yok. O halde ne yapacağız? Şunu olduğu gibi ben kopyalayıp aşağısına yapıştırayım. Bakın. Nav item'a diyorum. Sen diyorum last child'ı, yani son çocuğunu margin right 0 yap. Aslında oradan herhangi bir boşluk bırakmak zorunda değilsin. Ctrl S'e tıkladığımda dikkat edin. Evet, iletişim şuradan bıraktığı sağ boşluğu geri aldı. Çünkü herhangi bir boşluk istemiyorum diyorum. Güzel. Artık CSS olayı bitti sanırım. Bakayım, kontrol edeyim. Hemen şöyle bir bakayım. Aşağıya doğru indiğimde. Evet, CSS olayı şimdilik bitti. Şimdi JavaScript'imizi yazalım. Burası scroll ile aşağı indiği anda, şöyle aşağı indiği anda buranın arka planını değiştirelim. O zaman gelelim. Şurada bakın. Şurayı aslında şurayı tekrardan bir sileyim. Birazdan tekrardan lorem yaparız. Sıkıntı yok. Kodların birbirinden bu kadar uzak olmasını istemiyorum.
Tamam. Birazdan lorem yaparız. Evet. Ne yapmıştık biz? JavaScript'te custom extra JS diye bir dosya oluşturmuştuk. Şimdi hızlıca burada benim sayfam yüklendiğinde window add event listener ile bir olay atayacağım. Ne diyeceğim? Diyeceğim ki DOM, HTML'in DOM içeriği yüklendiğinde benim şu an yazacağım fonksiyonu çalıştır. İşlemleri yap diyeceğim. Şimdi dikkat edin. Ben diyorum ki yüklendiğinde DOM yüklendi, HTML DOM yüklendiği anda bir navbar mobile adında bir function'ı burada ilk önce yazıyorum. Daha sonra burada çalıştıracağım. Şimdi ne yaptık biz burada? Main navbar, yani navbarımın ID'sini şöyle kontrol edin bakın. Main navbar ID'si vermiştik navigasyonumuza. Burada gelip çektik. Uncollapsible adındaki bir variable'a sabite attık. Şimdi eğer böyle bir şey yoksa zaten return et dedik. Şuradaki if koşulunu şöyle karışmasın diye. Eğer burada herhangi bir main navbar bulamıyorsan return, dön. Herhangi bir şey işlem yapma. Ancak eğer diyorum window nokta screen y ekseninde, eğer ekran y ekseninde herhangi bir ilerleme sağlamamışsa, aşağıya çekilmemişse o halde benim şu main navbarıma git class listinden kaldır. Neyi? Navbar mobile adındaki bir class'ı. Bunu sallıyorum. Ben şu anda veriyorum. Birazdan gidip CSS'ten kodlayacağım. Siz de canınızın istediğini verin. Uncollapsible classes else, eğer değilse, yani y ekseninde aşağıya kaydırılmışsa ekle. Bir class ekle. Ne ekleyeyim? Navbar mobile adındaki class'ı ekle. Daha sonra burada fonksiyonu çalıştıracak. Sonra diyorum ki eğer diyorum document sayfaya bir olay atıyorum. Sayfa diyorum eğer scroll olayı gerçekleştirirse, aşağıya çekerse hemen navbar mobile adındaki fonksiyonu çağır ve çalıştır. Hızlıca o zaman navbar mobile adındaki şu class'ımızı kodlamaya başlayalım. Bunu ne zaman kodlayacağız? Bunu bakalım mobilde ihtiyacımız var mı? Hemen şöyle gözlemleyin. Bakın mobilde ihtiyacımız var mı? Mobilde ihtiyacımız yok. Bakın aşağı bir şöyle yapayım. Hemen şurada yeniden bir lorem yapayım. Lorem çarpı 80 diyeyim. Tab tuşuna bastım. Dikkat edin. Scroll'u aşağı çektim. Zaten burası arka plan koyu olduğu için herhangi bir sorun yoktu. Benim için ne zaman sorun oluyor? Bakın herhangi bir sorun yok. Aşağı çekiyorum. Scroll'u aşağı çektim. Tıklıyorum. Herhangi bir sorun yok. Bana ne zaman sorun oluşturuyor? Large'ın üstündeki ekranlarda bakın. Large'ın üstünde şurası şeffaf olduğu için aşağı çektiğimde hala şeffaf. O şeffaflığı kaldırmak istiyorum. O halde şeffaflığı kaldırmak istiyorsam ben nerede kodlamayı yapacağım? Large ve üstü ekranlarda. Bakın media min width 992 piksel. O halde ben burada çalışacağım. Hemen geliyorum ve burada CSS kodlarımı yazmaya başlıyorum.
Geldim, dedim ki main navbar'a navbar mobile adında bir class varsa, eğer main navbar ID'sinin böyle bir class'a sahipse, bakın dikkat edin, burada bir boşluk bırakmayın. Niçin? Çünkü boşluk nereye bırakılır? İçinde olan bir element varsa bırakılır. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın, aslında biz JavaScript'ten scroll'u aşağı indirdiğimizde ne yapmış oluyoruz? Main navbar'a gelip aslında şunu eklemiş oluyoruz. Bakın, navbar mobile'ı eklemiş oluyoruz. Niçin mobile ismini seçtim? Çünkü mobilde nasıl görünüyorsa scroll'la aşağı çektiğimde aynı görüntüyü elde etmek istediğim için ben bu ismi verdim. Siz dilediğiniz ismi verin. Bu herhangi bir Bootstrap class'ı değil. Bu yüzden main navbar'a ait, bakın main navbar'a ait navbar mobile adındaki class. Bu yüzden herhangi bir boşluk bırakmadan noktayı bırakın. Daha sonra boşluk bıraktım. Navbar brand dedim. Burada navbar brand'in ne işe yarıyordu? Benim logomu yapacağım kısım burasıydı ve diyorum ki gelip bunun içerisinde bunun font size'ını 1.20 yap. Şimdi göreceğiz. Ve diyorum ki bizzat main navbar'ın kendisini yukarıdan ve aşağıdan bir remlik bir padding, iç dolgu verecek şekilde bir background color ata. 21, 25, 29'u seçtim. Siz de istediğinizi seçin. Bakalım gerçekten aşağı indiğimde benim için bunu yapacak mı? Henüz yapmadı gördüğünüz üzere. Şöyle. Ben gelip Bootstrap'teki scroll spy olayını açmam gerekiyor. Geldim, tekrardan main navbar'ımı çektim. Bir sabit atadım main navbar. Eğer böyle bir şey varsa diyorum içerisine gir. Ve yeni bir Bootstrap scroll spy olayı oluştur. Dokümanımızın, belgemizin body kısmında verdiğim özelliklere sahip. Hedef neresiymiş? Main navbar'mış. Ayrıca ben buraya hangisine tıklarsam tıklayayım. Ne yapıyor scroll spy? Beni oraya götürürken o efekti sağlayacak. Aşağı doğru çektiğimde. Şurada document nokta body dememiz gerekiyordu. Bu yüzden hata veriyor. Burada class'ımı ekleme işlemi yapması gerekiyordu. Hatamıza bakıyorum. Evet. Şurası scroll olmalı. Buraya scroll yazmadığımız için ya da otomatik tamamladı. Ben scroll olarak okuyordum orayı. Neyse, yapacak bir şey yok. Aşağı doğru çektiğimde bakın, yukarıya dikkat edin. Arka planı gri oldu. Böylece çok şık oldu bakın. Buradan aşağıya çektiğimiz anda scroll'u sıfırın altına düştüğü anda bakın şurada logomuzu yazdığımız yazıya dikkat edin. Küçülüyor bakın. Tıkladım, küçüldü. Bunu nasıl sağladık? Yine şurada extra.css'te ne dedik? Navbar brand'in font size'ını normalinden daha küçük bir hale getirdik. Arka planına bu rengi verdik. Böylelikle aşağı doğru ne kadar çekersek çekelim. Şöyle Güzel bir efektle bizimle beraber gelecek. Yukarıda kaldığı süre boyunca da bu şekilde şeffaf bir arka plana sahip olacak, transparan. Şimdi şuradaki lorem'i silelim. Gözlemleyin. Large'ın altına düştüğü anda benim için şöyle bir menü oluşturuyor. Large'ın üstüne çıktığında da şu şekilde güzel şeffaf bir menü beni bekliyor. İsterseniz şöyle bir gözlemleyelim. F12'ye tıklayalım. Mobilde gözlemleyelim. Şu şekilde aşağı ne kadar inerseniz inin şöyle menü çıkacak. Evet, son derece şık bir menü de oluşturduk. Logomuzu da oluşturduk. Artık aşağıda sitemizin devamını yapmayla devam edeceğiz önümüzdeki ders.